İşin içine gücün girdiği yerlerde Şark Müslümanı otomatikman güçten yana tavır alıyor. Kendisinin eline güç geçtiğinde de o gücü, o güç nispetinde kendisine tanrılık yakıştırarak kullanıyor. Karşısındakini sapık ilan etmesi, karşısındakini cehennemlik ilan etmesi, kafir ilan etmesi buradan kaynaklanıyor. Kendisini de cennetlik, kurtulmuş, arınmış, piripak bir kadının şortu kendini ilgilendirir. Onun kıyafetinden sana ne? Niye bu kadar her yeri dizayn etme meraklısısın? Neden böyle içinde bir Hitler gezdiriyorsun? Herkesi kendinize benzettiğinizde dünya şu andaki coğrafyanız gibi olacak. Pislik götürecek. Düşünemiyorsunuz. Bir, empati yapamıyorsunuz. İki, kendinizi melekleştirmişsiniz, tanrılaştırmışsınız. Sizden olmayanı da şeytanlaştırıyorsunuz. Üç, aslında ötekini, farklı olanı tanımamışsınız. İlişki geliştirmemişsiniz. Farklı olanla alışveriş yapmamışsınız. Farklı coğrafyalar görmemişsiniz. Farklı haklar görmemişsiniz. Arkadaş çevreniz tıpkı bir klan gibi, yani bir ape sürüsü gibi sürünüzün içinde kalmış. Hep onun içinde gelmişsiniz dünyaya, onun içinde göçüyorsunuz. Kalenizi örmüşsünüz, duvarlarını dışarıya kapatmışsınız, kalenin içini cennet, dışını cehennem ilan etmişsiniz, kaleye bir komutan atamışsınız, tanrı yetkisi vermişsiniz, siz de evinizin tanrısı ilan etmişsiniz kendinizi. Çocuğunuz sizin köleniz, sizin malınız, siz kale komutanının malı, kalenin sınırları cennetin sınırları, onun dışındaki yerler cehennem. Orman görmemişsiniz, ırmak görmemişsiniz, göl görmemişsiniz, başka ülke görmemişsiniz, başka kuş görmemişsiniz, başka baş görmemişsiniz, bir başka hukuk görmemişsiniz, başka yerde yaşamamışsınız, daha müreffeh ülkeler görmemişsiniz, huzur dolu şehirler görmemişsiniz, betona gömülmemiş adam gibi bir mimari görmemişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani görmemişsiniz efendim, görgüsüzsünüz.